Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız HUNDAİ İ20. Farlar deforme olmuş. 2014 model. Farın yapısı bozulmuş. Plastik olduğu için farın yapısı tekrar toparlanabilir. Bu öncesi ve sonrası için tekrar bir videomuza birlikte bakacağız. Arkadaşlar, HUNDAİ i20'nin de farını temizledik. Son hali. Öncesi ve sonrası olarak farın yıpranmış halinden sonrası farlar. Önü daha güzel far kırılmasını engelleyen kir, pislik, yanık artık kalmadı araçta ve aracın görünümü daha güzel, yeni model bir görünüme sahip oldu. Sahibine hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın.